EYT'den sonra gözler intibakta. Türkiye Gazetesi'nden Kaan Zenginli'nin haberine göre milyonlarca emeklinin beklediği intibak yasası şu an 2000 ve 2008'den sonra emekli olanları kapsıyor. İntibak yasası eşit prim sayısına rağmen emekli olunan yıla göre alınan emekli maaşlarındaki farkın düzenlemesini içeriyor. Mevcut durumda ortalama 5000 prim günü bulunan ve 1999 öncesi emekli olan bir kişi tahmini 6000 TL maaş alırken yine 5000 prim sayısı bulunan ve 2000 senesi sonrası emekli olan bir kişi ortalama 3500 TL maaş alıyor. Bu durum 2008 sonrası emekli olan bir kişinin maaşında daha da düşüklüğe neden oluyor. İntibakın çıkması halinde emekli maaşlarında %70'e yakın artış bekleniyor. Yani 3500 TL emekli maaşı alan bir vatandaş intibakla 6000 TL civarında emekli maaşı alacak. Öte yandan emekli maaşı nasıl yükselir sorusuysa tamamen ödenen primlerle ilgili. Kısacası sigortanız yüksekten yattıysa emekli maaşınız da o kadar yüksek oluyor. Türkiye Emekli Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, 2000'den sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek intibak düzenlemesiyle ilgili müjde beklediklerini belirterek 2000 yılı öncesi emeklileri için yapılan intibak düzenlemesinin 2000 yılı sonrası emekli olanlar için yapılmasının zamanı gelmiştir. Eski ile yeni arasındaki adaletsizliği giderecek, taban aylıklarla taban aylıklar arasında giderek açılan makası daraltacak bir intibak düzenlemesi en büyük beklentimizdir dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.